Merhaba, Toros Armağan ben. Evimi Karmod'dan aldım 8 yıl önce. Önce yazlık olarak düşünmüştüm. Daha sonra devamlı kalmaya başladım. 3 yıl yazlık olarak gelip gittim ama son 5 yıldır yaz kış burada yaşıyorum. Prefabrik bir evde yaşamaktan da çok memnunum. Bütün eleştirilere rağmen çok sağlıklı ve sağlam, güvenilir. Herkese tavsiye ediyorum. Betonda büyüdük, betonda yaşadık. Ben 8 yıldır böyle bir evde yaşıyorum. Çok farklı betonda yaşamaktan. Özellikle bahçeli bir evde olursa çok daha iyi oluyor. Yalıtımı olsun, sessizliği olsun, beton evden çok daha iyi bence. Karmod'u seçtim. Memnun da kaldım. Güvenilir bir firma. Daha sonra beni aradılar. Müşteri memnuniyeti anketi de yaptılar bana. Tavsiye ediyorum. Hiçbir sorun yaşamadım teslimatta, montajda, işçilikte. Güvenilir firma. İki evin ortasındayım. En çok benim evim beğeniliyor. Karmod'u seçtim. Memnun da kaldım. Çok çok arkadaşıma önerdim. Önermeyi bırakın, zaten evimi her gün soruyorlar bana nereden aldınız diye. Karmod'u öneririm. Çok araştırdım ben o zaman 8 sene önce. Fotoğraf çekiyorlar her gün. Çok beğeniliyor. Herhalde ulaşılabilir maliyetlerde olması insanlara cazip geliyor.